Hazır mıyız? Tamam. <laughs> Bir dakika. Benim dikkatimi dağıtıyor. Biraz. Oh. <laughs> Tamam, hazır.
Prikşın fışkın.
<laughs> Prikşın'a da uydu ha.
Evet.
Çok tatlısın. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Fena değilim.
Biz evden çıkmayan giller.
Aynen öyle.
Bize yaradı pandemi, onu konuşuyorduk da biraz önce.
<laughs>
Biz evden <laughs> çıkmayan giller örgümüz ve kitaplarımızla diye. Nasıl geçiyor?
Vallahi fena değil. Yani bir başta bir eyvahlar olsun dediğim zamanlar oldu. Yani hala yaptığım iş nedeniyle zorlanıyorum ama yine de o durma halini lehime çevirmek için elimden geleni yaptım. Baktım hani sonu yok.
Bir de sen şarkıyı çıkardın. Daha böyle aman.
Aynen. Taze taze dönsün talihim dedim.
Kim dedin?
Bir döndü ki.
Ama ne dilediğimize bir dikkat edelim ya.
<laughs> Bir döndü. Aynen öyle. Aynen öyle. Yapacak bir şey yok hayat.
Şundan avantaj olabilir mi? Şimdi herkes eve kapandı. Zaten herkes ne var ne yok böyle yeni ne çıkmış diye takipte. O yüzden mesela haberdar etmek daha kolay oldu mu?
Hı hı. Oldu tabii.
Ha.
Yani dinlenme durumundan son derece memnunum. Hani bu süreyi üretip dinleyiciyi hani bolca beslemek aslında faydalı. Ama tabii hani insanın ruh hali o kadar gelgitli ki o disiplini tutturmak ve tabii hani beraberinde de ne olacağız biz durumu olduğu için. İşte hani bir ileri iki geri bir şeyler oluyor. Biz ne kadar plan program yaparsak yapalım hayat aynen öyle, canı nasıl istiyorsa öyle takılıyor.
Yine John Lennon'ın dediğine geliyoruz yani. <laughs>
O yüzden hani her şart altında, hani kriz anında bile akıl sağlığını, beden sağlığını insanın koruması önemli. Ben de işte o hayat tecrübemi bu şekilde kullanmaya <laughs> karar verip delirmeden <laughs> bugünlere gel. Belki de tamamen delirdim, bilmiyorum.
Belki deliyiz, haberimiz yok.
<laughs>
Ya da haberimiz var, akıllıymışız gibi yapıyoruz. Bilmiyoruz, oralar karışık.
Zor ya, zor.
Ben senin sesini çok seviyorum.
<gasps> Çok teşekkür ederim.
Ben Özge'nin sesini çok seviyorum. Böyle dinlemelere doyamadığım, böyle böyle kadife sesli diyorlar ama bu tanım doğru mu? Böyle somut şeyleri soyut şeylerle anlatmak çok zor ama gerçekten sesinin rengine de bayılıyorum, sana da bayılıyorum.
Allah, ben de sana janset.
Bayılıyorum ulan. <laughs> Ben de vallahi.
Hastasıyım.
Oh! Yeni şarkılar çıktı mı bu arada?
Onun üretim anlamında mı?
Ha ha.
Evet, fena değil. Memnunum. Hani birazcık daha tempoyu arttıracağım. Yeni şeyler de paylaşmayı planlıyorum çok geciktirmeden.
Sen yazıyorsun da.
Vallahi elimden geleni yapıyorum.
Şiir mi?
Yani beste de yapıyorum.
Hikaye mi? Evet.
Şarkı sözü yazıyorum. Yani düz yazı olarak çok fazla yok.
Peki düz yazı olarak var mı? Hmm.
Yani şarkı sözü yazmadan önce bazen hani böyle bir takım hikayeler yazıp ondan sonra onu şarkıya çevirdiğim oldu. Ama hani hep hedefim finalde şarkıya ulaşmak. Hani o yüzden hani kimseye okutmadım, etmedim. Onlar böyle evin gizli yerlerinde duruyor falan. Ben bile bazen yabancılaşıyorum.
Günlük.
Yıllar geçtikten sonra bak, aa, bunu ben mi yazmışım dediğin şeyler oluyor mu?
Oluyor, oluyor, oluyor.
Aa, tatlı.
Fena halde oluyor.
Peki kel alaka bir şey soracağım. Banyoda şarkı söylüyor musun?
Vallahi <laughs> çok söylerdim.
<laughs> Ha, banyoda güzel çınlıyor ya. Ha, değil mi?
Yani lise zamanlarında çok söylerdim. Ama şimdi pek değil.
Profesyonel olana kadar diyorsun.
Pek çok ses geçiriyor oturduğumuz bina. <laughs> Ama şöyle bir hikayem var. Yıllar önce üniversite zamanında kaldığım evde anladığım kadarıyla çok söylüyormuşum. Sonra bir şekilde bir üst kat komşu geldi böyle apartmanla ilgili. Birkaç kişi paylaşıyorduk evi. Ya bir şey soracağım dedi. Biz dedi yukarıdan ailecek dedi bir ses duyuyoruz dedi banyodan. Siz mi söylüyorsunuz? Evet ben söylüyorum. O zaman da daha başlamamıştım profesyonel olarak bir yerde sahneye çıkmaya falan. Hani ilk reaksiyonu banyodan aldım diyebiliriz aslında.
Bak, aa, ne güzel yerden sormuşum.
Evet, evet, evet.
Ve şey dediler değil mi? Ya biraz daha söyler misiniz?
Ay ben de rahatsız oluyorsunuzdur diye hep ortada. Yok tamamlarsanız çok iyi olur <laughs> demişlerdi.
Ha, şarkıyı yarım bırakıyor bir de bak. Ben de seviyorum komşulardan öyle piyano sesi, müzik sesi, kahkaha falan geldiği zaman.
Değil mi?
Hani kavga dövüş olduğu zaman o gürültü demek de.
Evet.
Ay çok gürültü yapıyor. Eğleniyorlar. Eğlenmek gürültü değil ki.
Yani ama işte hani insanın iyi günü oluyor, kötü günü oluyor.
Tabii.
Hani kavga dövüş de tolere etmek lazım.
Ay senin sesin her dem iyi gelir be bebeğim ya. Aman ne şanslıymış komşular.
Ay iyi ki gelmişim ben.
Vallahi ne şanslıymış komşular.
<laughs>